Opa! Sanırım biraz hata yaptım. Evde mango çekirdeğinden mango ağacı yetiştirebileceğinizi hiç bilmiyordum. Hadi size nasıl yapıldığını anlatayım. Öncelikle olgun bir mangodan çekirdeği çıkarın. İyice temizleyin ve bir gün kurumaya bırakın. Dış kabuğu dikkatlice açarak iç çekirdeği ortaya çıkarın. Şimdi iyi drenajlı toprağı olan bir saksı alın ve çekirdeği yaklaşık iki üç santimetre derinliğe ekin. Hafifçe sulayın ve saksıyı sıcak ve güneşli bir yere koyun. Birkaç hafta içinde bir filiz göreceksiniz. Toprağı nemli tutun ama çamurlaştırmayın ve sabırlı olun. Mango ağaçları güneş ışığını sever, o yüzden bol bol güneş verin. Ve işte biraz özenle kendi mango ağacınıza sahip olacaksınız. Keyifli bahçe işleri.